Ben de sana arkadaş.
Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenlerimle ee, Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoma geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video on like gelirse kuzenin ee, daha demin video atmışım, o video on like gelirse ikinci serisi gel gelecekler ama ben doğrudan attım arkadaşlar. Kuzenimi göstereyim arkadaşlar. Durun arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biz maçımıza girelim. Girin. Hatta kuzenim arkadaşlar burada. Diğer kuzenim Utku Yılmaz'a da Utku Yılmaz'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. elli, kırk iki abone. kırk, kırk bir abone.
Şu e, şu şu o diyelim, şu benim.
Tamam. Ben emza aldım.
Evet, istersen şunu büyüt az daha. Beni de görsün.
Arkadaşlar gidiyoruz şu anda. Kim aldı onu?
Arkadaşlar bu arada bana da abone olmayı
Kim aldı?
Evet arkadaşlar, elli abone yaparsak kuzenim de bir sürpriz video yapacak.
unutmayın. Rıfat'a oğlum. Arkadaşlar ama sürpriz sonuçta.
Arkadaşlar yakında benim benim de kanalım gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın da kanalı olacak. Dur ben şöyle geleyim.
Kuzenimin diyeceksin, arkadaşım değil.
Oha oha, dur öleceğim öleceğim Piper. E, Utku sen vur. Utku ha tamam, Utku adamsın. Abi şu Edgar'ı öldürsene.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada neden neden hesabının kupası az? Niye Shelly ile oynuyorsun dersen yeni yeni hesap açtım.
Evet.
Kutu açılım videosu gelecek bende.
Öldüm. Öldü.
Utku öldü arkadaşlar. Utku da öldü.
Arkadaşlar bu arada kanalımın adı Utku Yılmaz Ok.
Evet arkadaşlar. Benim ikinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Exo Kral.
Oy ay, beni koruyun, beni koruyun.
Geber lan Tera.
Ha beni geliyor. Benim yanıma geliyor.
Aa öldü.
<laughs>
Yes öldü tamam Edgar. Oha arkadaşlar. Aa, e, Efo sen şey mi aldın? Beşir, beş elması kimi öldürdün ki sen?
He?
Arkadaşlar çok iyiler.
Oha evet, dur şu tarayı alsam iş bitti. Şu tarayı al, alalım iş bitti. Benim üstüme geliyor.
Bakın.
Alın.
Allah.
Allah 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 tamam. yedi beş öndeyiz. Tarayı alın tarayı. Tarayı alın. Utku tarayı alın. Utku tarayı alın.
Aldım. Aldım aldım.
Adamsın Utku. Utku ne olur, ne olur al.
Öldüm öldüm öldüm. Hayır aldım ben aldım aldım.
Arkadaşlar arkadaşlar. Yes be. Arkadaşlar.
O nasıl sesti arkadaşlar?
Arkadaşlar aldık.
<laughs> Arkadaşlar ne heyecanlı bir. Gel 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 gel.
Geber lan. Oğlum yargı geliyor.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Utku'dan yargı geliyor.
Siz ne yapıyorsunuz?
E arkadaşlar öldüm.
Yaparım seni.
Ya dur ölmesene.
<laughs>
Arkadaşlar adamın dibine gidiyor. Eksi yüzden eksi dört diyeceğim.
Ya beni öldürüyor ya. Ya arkanızda şu pislik eşşoğlu eşek var.
Ya ne yapıyorsunuz abi ya? Eksi dört diyeceğiz.
Evet geç kesin.
Ben yemeyeceğim.
Oha!
<laughs>
Oha Tara ölecek. Abi Tara'ya gidin. Tara al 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 al.
Alamayız ki bundan sonra tereyağı.
Maç bitti.
Oğlum ne yaptınız ya?
Bilmem ki. Arkadaşlar ezik gibi oynuyoruz ya.
Efe sen Edgar'ı seçtin, güzel oynadın da Utku niye öldü? Utku sen arkaya gelmen lazım. Ben ben karakterimi değiştiriyorum arkadaşlar. Doğru düzgün bir karakter alıyorum.
Ne?
Hangisini alayım?
Vallahi bilmiyorum.
Ben de Leon al.
Kamerayı nasıl yüksel yapıyoruz Utku büyük. Ben de yapamıyorum ya fazla. Ha tamam.
Arkadaşlar yanımızda Eylül var.
Evet kardeşim de on Gale alamam şimdi.
Bizi izliyorlar.
Surge alayım ben Surge.
Sorucu nereden aldın?
Arkadaşlar bu arada Rifat videosunda Surge çıkarttı.
Aa seç.
Onu da gidip izlemeyi unutmayın.
Aynen arkadaşlar.
Şimdi de Surge'ü seçiyor.
Bu internet full çekti ha.
Arkadaşlar sabah neydi? Biz kutu açtık, içinden Edgar çıktı.
Edgar.
Arkadaşlar ya ben bugün beş büyük kutu açtım. dördü karakter, birisi aksesuar. O da ku e, kuzenimin kırk bir altın verdi. Dedim ki ya durun durun internet çekmiyor.
Uy, ben koyayım, ben koyayım. Ben bir tane benim var. Öldüm. Öldüm. Aferin bak sana.
Ya biz bunlara deniliriz ya. Arkadaşlar biz bunlara deniliriz.
Abi ya kim o ya?
Hmm. Arkadaşlar ölmüyorlar. Şu
Elin uttun.
ya ölmüyorlar. Arkadaşlar e, arkadaşlar
Arkadaşlar bir sürprizim var, izlersiniz.
arkadaşlar
Selamun aleyküm.
<laughs> İzledik de.
arkadaşlar çok çok teşekkürler. Bin görüntüleme olduk. Size izlediğiniz için.
Arkadaşlar e, Utku Yılmaz'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar elli yapalım.
Süper şeyler çekiyoruz.
Öldü öldü. Oğlum kim alacak elması? Ben gidemem. Efo sen al. Efo sen al, ben onu alırım. Ben onu alırım.
Alamadım.
O adamsın Efo lan. Sen işte busun.
Rifat sakin kanka, sakin yani, kudurdun seni.
Ya Allah'ım arkadaşlar ben ne yapıyorum?
Of gidiyor gidiyor gerizekalı gidiyor.
Arkadaşlar Rifat Rifat biraz delirtti de. <laughs>
Ya şu koleti alsam tam dokuz elmasa düşecekler.
Arkadaşlar.
Ya adamlar pro ya. En azından biz eksi yemiyoruz ya.
Arkadaşlar başlama kuzenimle Brawl Stars oynamak iki çok kötü oynadık yazarım. Ya baksana oğlum yenildik habire ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Benimki böyle bir için işe bak be.
on bir bin beş yüz otuz dokuz on iki.
Arkadaşlar ben karakterimi değiştiriyorum.
Ya bir kupa kasalım ya, siz mutlusunuz.
Evet. Ama kupa kaç.
Abi düzgün karakter seçin. Ben de Shelly ile Nita var arkadaşlar yani. Bana kızmayın. Sen ezik seçiyorsun diye.
Görürsünüz şimdi. Niye tamam.
Utku sen yirmi kupa olamadın mı hala?
on altıda kaldım arkadaşlar. Yenemiyoruz ki.
Annen arkadaşlar ya.
Ben bir eksiyorum. Ben puanımı biriktirdim.
Arkadaşlar kendimi kendime hasta olana kadar tokat atasım geliyor.
Utku, Utku yenebiliriz.
Niye?
Bende trambolin var.
Oha ya.
Ya oha ağzımıza çıkıyorlar.
Evet evet git sen. Karl git Allah.
Öldüm.
Oo arkadaşlar bu aksesuar bende Utku vardı kaldı.
Hı, Karla zıpladım.
Ha ben
Karla zıpladım.
Efe niye kolt aldı? Kaç be. Bu arada haydut koltuğu aldık bugün arkadaşlar kuzenime.
Hı, hı, güzel.
Ha ben onu öldürürüm. Koltuğum var.
Arkadaşlar ne?
Ya nereye bastım ben? Yanlışlıkla elim şey e, kapat.
Rifat sen yirmi iki rütbe değil mi Gale'ın?
Arkadaşlar kameradan göremiyorum.
Ne oluyor arkadaşlar ya, delirdik.
Kam Kamera şuraya.
Ya arkadaşlar önlerine gidelim işte Utku'yu.
Arkadaşlar. Hmm.
Önlerine gidelim, öldürelim, kaçalım ya vallahi.
Aha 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 öldü. Seni öldü. Sen de git.
Abi aksesuarı var arkadaşlar.
Arkadaşlar dokuz oldular.
Arkadaşlar kuzenimin savaş topu açık olsaydı savaş topu oynayacaktı.
Ya arkadaşlar işe bak be. Gel sen git lan.
Bir maç yenemezsek arkadaşlar, bir maç yenemezsek var ya.
Oha! Oha! Video yedi dakika olmuş oha.
Size iki bin taş alırım bir maç.
Ha kesin kesin. Bin abone ol, parayı ver öyle alalım.
Ya be al şunları.
Eyvah!
Aa, aa, aa. Hadi Rifat, hadi lan Rifat.
Ya ama trambolin şuraya gelseydi öyle daha iyi olacaktı arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ya topladı. Ultimle topladığım şeyleri yedim ben ya.
Ya ne biçim oynuyorsunuz, noobsunuz ha. Bana kuzenim noob diyor arkadaşlar ya. O zaman nasıl on bir binde oldu?
Hangisi?
Arkadaşlar ben otuz iki bin kupaydım.
Efendim.
Allah öldük.
Ya.
Oğlum bu ne ya?
Hani ya?
Sizin yüzünden Gale'la eksi altı yedim.
<laughs>
Oğlum bizi bir daha videoyu sokmayacağım ya. Yedi kupaya bakar mısınız?